Bunun neyini yapacaksın?
Komple boya.
Boyalı oğlum zaten.
Ne?
Boyalı.
Bir daha boyayacağız.
Neye?
Valla benim aklımda Porsche pembesi geçiyor ama Can abi ikna etmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Çok güzel bir renk bu arada.
İnsanoğlu herkese merhaba. İlk sezondan tanıyanlarınız çoktur. Bir dakika, ortağım arıyor. Şuna bir cevap vereyim.
Alırım ondan bir tane.
Telefon konuşmamı yaptım. Barış aradı. Neyse, tekrardan insanoğlu herkese merhaba.
Merhaba.
İlk sezondan ne diyordum? İlk sezondan takipçilerimiz hatırlar. Zaten unutmamıştır kimse seni de.
Yani zannetmiyorum ben de.
Buraya koyacağım lan. İlk sezon ve dur, şu Kenan'ın yerine şuraya koyarım, yerleştiririm. İlk sezon aynen.
Suratımı Akif yaptı.
<laughs> İlk sezon vs son sezon diye.
Kanka surat olur da kalıp hiç olmaz.
Olur olmaz baba.
<laughs> Evet, sevgili Akif'in de Da Painter'sın.
Artık Rust in Peace garajız ya.
Rust in Peace Garaj daha güzel.
Aynen.
Daha güzel. Daha güzel. Evet.
Yeni bir şey başladık. Yeni başlangıça yeni bir isim bulalım dedik.
Güzel.
Kamyonette zaten artık herkes Rust in Peace olarak tanıdı.
Evet, senin kamyonet burada değil tabii.
Yok, o kaportacı da şu an yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Diğer kamyonette Senat abi de.
Ha, bugün uğrarız.
Çıkmayı bekliyor. O Tuzla gittiler.
Bugün uğrarız. Ha, onlar yok mu?
Yani şu an Tuzla'ya gidiyordu en son 10 dakika önce.
Tamam, Tokyo'ya, aşağı Tokyo'ya zaten gideceğiz. Burası hem Canowax'ın yeri. Cano'nun da çok güzel bir A3'ü var burada.
S3.
<coughs> Özür dilerim.
S3.
<laughs> S3'ü var.
<laughs> Duymasın bak.
Abi şimdi çok Japonca olduğum için yeni yeni alışmaya çalışıyorum, biliyor musun arabalara? <laughs> Bir S3'ü var. İnanılmaz temiz, inanılmaz iyi kondisyonda. Şu an tabii Can nasıl bunu kirli bırakmış ondan da emin değilim. Normalde çok huyu değildir.
Bak Can abi ne zaman bu arabayı yıkasa veya M3 yıkasa yağmur yağıyor. O yüzden <laughs> yıkamıyor.
Ha, ondan mı?
Totem mi?
<laughs> Şey de olabilir.
Ama
Canı falan mı sıkkın acaba? Arabacı adamın şeysi, arabası kirliyse canı sıkkındır.
yok be kanka. Sırf yıkadığı için bu şey yapıyor ya. Bak geçen gün M3'ü çıkacaktı akşam. Bezle sildi ya. Bezle sildi, çamur yağdı akşam.
<laughs> Normalde çünkü Cano'nun arabalarını böyle kirli görme ihtimaliniz yok. O zaman bir de
Ben bu malı gördüm peki.
bakalım o neymiş.
Ben E200 falan zannetmiştim.
Oo, E55 AMG. Sertmiş yalnız ha.
Bu çok güzel ya.
Sertmiş. Harbi sertmiş.
47 binde.
Ne diyorsun ya?
Kanka hepimizin ortak noktası olabilir mi ya?
Boyasız.
8 silindir. Avrupa, Japonluk yok ama.
Yavaştanız.
Abi çok önemi yok biliyor musun?
Değil mi? Bunda pek önem kalmıyor.
Çok önemi yok biliyor musun? Yıldız ya yani. Çok da bir önemi yok ya.
Tabii sorulmaz.
Gerçekten rütbe sorulmaz. Jantları mantları ateş ediyormuş alet ha.
Çok güzel baba.
Beh bak adam kocaman yazmış. Çamurluğa sığmıyor yani, <laughs> anladın mı?
Şiir yazmış oraya ya. Akrostiş yapıyor.
Adam ne varsa yazmış ya. Evet Cano, sensiz dükkanına giriyoruz.
Birazdan yanına gideceğiz ya. Necesini tanır.
<laughs>
O
Evet, burada da Can'ın gene...
Eh seni be.
Abi bu otomobilin çok affedersiniz götü çok güzel değil mi ya? İnanılmaz güzel arkası var. E46 bence üretilmiş. Yani E30'cular çok kızacak ama en güzel M kasası.
Biz ne biliyoruz kankam günlük?
Tabii E46. Abi şu çamurluk hatları, gelişi, kafası, her şeyi çok güzel arabanın. Muhteşem bir otomobil ya. Jantlar mantlar yanıyor alet yani. Meh seni.
Lastikler falan.
Ya bu bayağı böyle alt takımı da full dolu. Frenleri de full dolu. İşte şey karbon airbox'lı. Böyle Can abi daha iyi anlatır tabii ki de ama hani coilover'dan AP frenlerine kadar her şey
Ha, gittiği kadar duruyordur diyorsun.
Oğlum frene bak.
çek freni diye.
Evet, inanılmaz ya,
<laughs>
Kanka senin BMW'nin makinesini iki katı bunun freni.
baksana. Yani oğlum jantım o kadar zaten benim.
Ebat olarak.
<laughs> İnanılmaz. Çok çok güzel arabaymış. Vallahi. Bunları neyse S3'ü de M3'ü de koştururuz ya. Sıkıntı yok. Bir gün Can'a 3 almamızı buradan çıkarabilirsek.
Çıkarız çıkarız ya.
Çıkarır mıyız?
Akşamları çıkarıyor.
Tamam, okey. O zaman bir Vangan gecesi yapalım. Bir tane de 911'imiz var.
Ona komple PPF kaplandı.
Ha, PPF mi yapıldı buna?
Daha komple PPF yapıldı.
Ha, çizebilirim şu an istersem yani.
Ne?
Çizebilir miyim şu an?
Anahtarı vereyim mi kanka?
<laughs> Bir anahtar denemesi yapalım oğlum. Çat çat çat. <laughs> Oğlum çok güzel bir süper araba değil mi ya?
Ya parayla alabileceğin en güzel şey ya.
Kesinlikle katılıyorum. Yani sağından solundan roket atacakmış gibi durmuyor mesela.
Kanka bu
Bu kadar efendi bir spor otomobil daha yok yani.
en sevdiğim yönü. İstersen hızlı gidersin, istersen yavaş gidersin. İster düğüne gidersin, ister oraya gidersin, ister uzun yola gidersin.
Doğru.
İster günlük binersin, ister piste çıkarsın.
Muhteşem, muhteşem. Çok seksi. İnanılmaz seksi. Gel gidelim senin dükkana. Bir hayırlı olsun girişi yapalım o zaman.
Haydi.
Evet, yeni adıyla Rust in Peace Garaj'da burada. Adresini koyuyorum aşağı şuraya.
Olur.
Oradan Instagram'dan, aynen Instagram'dan sana ulaşsınlar.
Oraya şuraya bir yere.
Sadece restorasyon işleri değil Akif, bu tip, mesela biz bu yüzden geldik. Bu son halini Instagram'da paylaşırım arzu ederlerse. Bu tip neydi oğlum bunun adı? <laughs> Rötuş.
Rötuş.
Rötuş işleri de yapıyor.
Ya şöyle bu şeyle piyasadaki çelik rötuş dedikleri dolandırıcılıkla çok karıştırılmaması gereken bir mevzu bahis.
İlk başta aşağı Tokyo'daki ufak başlangıçlardan sonra
Hangi kanal abi?
Swapmasters.
Bak bak.
Takip et. Instagram'da da var.
Gel bir yaz abi, anlayamadım.
swap.masters. <laughs> Ya seni
Oğlum İngilizce ders öğretmiyor.
Abi yorulunca tüm gün.
koyacağım. Tamam, ben de seni koyacağım. Swap.masters Instagram, YouTube'da da direkt Swapmasters.
Bir dakika, yanlış hesap. Yok, doğru hesaplamışım.
Arkadaşı Amerikan'la gezdiriyor muyuz?
Gezdirelim.
Okul çıkışından alıp abi ama.
Tamam. Söz ulan. Okul çıkışından alacağım seni.
Tam bayramdan sonra abi.
Tamam, arabayı sen yıkayacaksın, ben de seni gezdireceğim.
Tamam, söz.
Yıkarım.
<laughs>
Tamam, anlaştık.
Allah'ıma çarpsın abi. Kendi arabam gibi özenerek yıkarım.
Anlaştık lan.
Anlaştık. Tamam.
Ben yazarım abi. Ayberk alttan tire Kara Mustafa.
Tamam.
Tamam yaz. Seni okulun çıkışından alacağım Ayberk.
Tamam abi. Hadi iyi günler.
<laughs> Hadi yolda. Evet, nerede kalmıştık?
Araba yıkamayı da hiç sevmem, çok iyi oldu.
<laughs> Tamam, Ayberk'e kilitleriz onu.
Bir 2002 restorasyonu var burada.
BMW 2002 1602'miz diyeyim daha doğrusu.
Ha 1602 doğru.
71 model. Ondan sonra bunu komple sıfırdan giriştik. Şu an hiç ipi çözemeyeceğim bu arada.
Yok yok aynen. Çözmene gerek yok. Problem değil.
Ama böyle bizim kaportacı Mehmet Usta'nın böyle sıfırdan kapı sacını bastı, çamurluk sacını bastı, arka çamurluğunu bastı.
Kordon. Kapı yokken bile kordon baba.
Var hakikaten bak buradan bakıyorsun İzmir Kordon'a gidiyorsun. Oo nasıl?
Şov yapılmaz.
Güzel şaka değil mi? <laughs> Sahibinden kom şakası. <laughs> Yapıyorlar.
Yok, İçeride şu an çok yoğun çalışıyorum. Geceli gündüzlü. O yüzden içerisi birazcık dağınık ama
Oğlum seninki kaportacı değil mi? Dağınık olacak tabii yani.
Değil, boyacı lütfen.
Doğru, pardon, boyacı gerçi. <laughs>
sanatçı sanatçı.
Tabii haklısın.
Burada bir Ford'umuz var diyecektim. <laughs> Ford olacak anlaşılmıyor.
Fo. Burada Ford'umuz yok, Fo'muz var.
Ford.
Evet bakıyorum, konu hakkında konuşabilir miyim? Arkaya doğru geliyorum. Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. Bir otomobil.
Bu konu hakkında ben bile konuşamam.
<laughs>
<laughs> Akif anlatsın.
Bu kim?
Bu 75 model Ford Granada. Ama bildiğimiz Alman Ford'u değil, Amerikan Ford'u olan Granada. Bunun da böyle bir bitmiş halini bir örnek resmini atarız.
Hı hı.
Hani standart halini daha doğrusu. Bittiği zaman da bitmiş halini çekeriz.
Okey.
Şimdi bu araba komple Mehmet abi kapı saclarını sıfırdan bastı. Arka çamurluk altlarını sıfırdan bastı. Ondan sonra çamurluklarını komple kazıdık, düzelttik.
Arka çamurluk dedin, şurayı mı sıfırdan bastı oğlum?
Ne?
Burayı mı sıfırdan?
Buranın altını sıfırdan bastı.
Ne diyorsun ya?
Hı hı.
Oha oğlum bu ne?
Kanka çok iyi iş.
Ve hani şöyle söyleyeceğim.
Oha ya.
Macun yok.
Full saç.
Kanka sanat işte ya.
Abi bu gerçekten bir sanat.
Şu sesi zaten
Evet, inanılmazmış yani.
ben şey yapıyorum şimdi tam son aslında yine boya öncesinde bunun mikron ölçümünü yapacağız.
Ekspertiz bozar ya.
Ondan sonra boya sonrasında mikronunu yapacağız ki hatta şey için de kullanıyoruz bunu. Hani boya attıktan sonra zımpara pastasını yaparken ne kadar mikron alıyoruz, üstüne ne kadar mikron boya kalıyor onu da görmek için kullanıyoruz ekstradan.
Hmm.
Ama genel bütün kapılarda öyle. Hatta lastiklerim yoktu, kapıyı ters çeviremiyordum. Onları beklerken 2 gün boyunca işte komple arabanın içini kazıdım, tertemiz yaptım. Orada mesela siyah görünen yerler de arabanın içinde sacı açığa çıkan, eskiden kalma oksitlenmeleri olan yerler, onlara komple Würth'ün antipası sürüldü.
Hı hı. Ha şey olmasın diye.
Würth'ün antipasıyla komple kalıcı bir şekilde koruma altına alındı.
Buradan Kenan'ın E46'sını alıp videoyu sonlayacağız. O da Canowax'ta pasta cilası yapıldı. En son detayları yapıldı. Ufak tefek işleri vardı. Onlar bitti. Aracı oradan alacağız. Bu videonun sonuna geleceğiz. Sizlerin de dediğim gibi kaporta ile alakalı veya boya ile alakalı sorularınız varsa Akif'e ulaşabilirsiniz. Oo. <laughs>
Merhabalar.
Cenkerim kolay gelsin. Hadi iyi çalışmalar. Baskın basanındır Can. Hoş güldük. Hoş güldük ne ya? Hoş güldük, hoş gördük. Ne haber? Kolay gelsin.
Senden ne haber?
Geçmiş olsun diyecektim ulan, kolunu sakat sandım oğlum, Allah korusun ya. <laughs>
Merhabalar abi. İyi, senden ne haber? Eyvallah, ne olsun.
Oğlum bambaşka bir araba olmuş lan.
O araba siyah mı?
Evet oğlum, araba siyahmış, lacivert değilmiş bu araba. Neyse, yağmur doğası yerine S3'ü yıkamanı bekleyebiliriz o zaman. Yağmur yağdırıyorsun nasıl olsa. <laughs> Ufuk.
Sahibinden satılık.
Ehliyetin olmadığını söyleyebilir miyim YouTube'da?
Tabii canım söyleyebilirsin.
Ehliyeti yok.
Kimseden gizlimiz saklımız yok. Akif'cim hayırlı olsun.
Kankacığım eyvallah.
Kanka kapı özel mülkteyiz zaten, sıkıntı yok.
Tamam.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kankacığım ne haber? İyi vallahi, sen ne haber?
<laughs> Hoş geldin.
Ne haber dostum?
Kankam ne haber?
Slav gibi olmuşsun kardeşim, çok şıksın ya.
Teşekkür ederim. Her zamanki halim.
<laughs> Mal mı aldın?
Ya yandan çıksın ha. Açılır.
Ya bunlar bizim imalatımız abi.
Ha, artık imalat yapıyorsun ha.
Evet, depoyu boşalt. Depoyu boşaltacağım da bekleyecek duracak yer aradım kendime. Dedim Akif zaten küfür edip duruyordu bize.
Şöyle mi yapıyoruz?
Niye gelmiyorsun diye.
Bu arada
Zaten siz gelmeseniz geleceği yine yok ki.
Yok kanka, duracak yer lazım, o yüzden geldim abi.
<laughs> Ufuk'un arabası, Ufuk arabayı boyattı. <laughs>
Şunu bir şey yapsana.
Gel gel bir 10 liralık boya yorumu yapar mısın? 10 lira araba boyattı kanka.
15 lira.
10 lira.
10 lira, 10 lira.
15 değil, 10 bin.
Vallahi 10 lira. <laughs>
Kanka buna...
10 bin lira. Şimdi bunu tamam kötü biliyorum, çok kötü ama bunu zımparayla bana bir fiyat çıkarır mısın? Sulu zımparası yapılmadı.
Tamam biliyorum. Bak. Tek söyleyeceğim nokta şurada.
Hı.
Boyası açılırsa ben zımpara yaparken tamam, mesuliyet kabul etmiyorum.
Sorumluluk bana ait. Tamam. Kabul.
Tamam.
Tamam, video altına aldık.
<laughs> Bence fiyatı videodan sonra konuşalım.
<laughs>
<laughs> Canı sıkılmasın.
Vallahi.
Oğlum içine kadar güzelmiş lan araba.
Düzgün bir fiyat versene.
Araba müthiş oğlum.
Satılık Kenan, sana vereyim bunu ya.
Bu arada deprem zamanında Hatay'a 2 kere gittik geldik bu arabayla, gık demedi.
Şu anda ticari hayatına devam ediyor.
Aynen, şu anda da bakın görevini yerine getirmeye devam ediyor.
Oğlum içi gerçekten çok güzelmiş arabanın.
Çok güzel araba, çok.
Gösteriyi falan baksana.
Gerçekten çok tatlı araba ya.
Boncuk.
Müthiş bir mal yani. Tek kapı Pathfinder bu zaten, bu da gümrük girişli. Öyle kolay kolay bulunacak arabalardan biri değil. Güzelmiş ses.
Çok güzel ya.
Çok.
Mercedes'e rötuş yapılırken çok bir şey göstermedik bu videoda da olsun ya.
Ne çektiğinizi bilmiyorum ki. Ben sona yetiştim.
Boş.
Boş video. Olsun. Bizim takipçimiz sohbetimizi seviyor zaten.
Değil mi? Bizi seviyor yani sonuçta. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Swapmasters'ta kalın. Bizi Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi, destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Ciao.